Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda görüyorsunuz kapasite A V M'nin önündeyim. Hatta içindeyim. Şimdi görüyorsunuz, size bir sürprizim var. Yeni Nissan Qashqai e-Power'la X-Trail e-Power. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Önüne şöyle gösterdiğim gibi, önüne şöyle gösterdiğim gibi biraz Japon insanları gibi böyle böyle bakıyor. Hoş bulduk. V-Motion'ı biraz değişmiş sanki. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Sanki böyle Japon insanlar gibi bakıyor. <laughs>
Ben de seni çekebilir miyim?
Çek.
Çekeyim. Ben arabayı bir yandan güzel
Önden baktığımız zaman dediğim gibi V-Motion'ı değişmiş. Biraz büyük olmuş. Farları, ön ızgara, ondan sonra şu V-Motion dedikleri tampon. Ön panjur tamamen değişmiş. Eskisinden daha iyi olmuş. Ve jantlarına bakıyoruz. Hankook'un lastikleri var. Ölçüleri nerede yazıyor? iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş elli beş R on dokuz inçlik lastikleri var. E-Power teknolojisi ibaresi burada yazıyor. Ayak basma yeri. Burada marşpiyeller. Gerçekten çok güzel böyle krom kaplı. Böyle sert plastik ve krom kaplamalı. Şam, böyle ne diyeyim size böyle arkadaşlar.
Piyano bile krom kaplama bakalım.
Evet. Arası böyle zorlandığında sen de yardımcı ol abla. Yani izleyicilerime göstermem lazım.
Tabii ki çok memnun olurum.
Evet. Krom kaplı böyle marşpiyeller. Aynalar gövde rengi. Dış dikiz aynaları var. Kör nokta uyarı sistemi ve kameralı.
yüz altmış derece çevre görüş.
Evet, area view. Merkezi kilit sistemi var. Ondan sonra anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Kapıyı göstereyim size. Gerçekten ne tip böyle döşeme bu? Ne renk?
Nappa deri taba.
Napa deri döşeme var. Böyle cepler var. Havalandırma menfezleri. Ondan sonra sıcaklık soğukluk ayarı. Arkada ısıtma ve soğutma var. Ön kol, ön koltuk, arka koltuk ısıtması var. Ve Type-C ve Tip A girişi var.
Klima ayarı var. Klima ayarımız var.
Klima ayarı var. Onu söylemiştim zaten.
Type-C U S B girişleri on iki volt.
Evet, havalandırma menfezleri var. altmışa kırk oranında yatırılabilen ve katlanabilen, ayarlanabilir arka koltuklar var.
Sırt destekli.
Gerçekten sırt destekli. Bu da galiba bardaklık olan, bardaklık olan orta konsol dayaması var. Kol dayama daha doğrusu. Panoramik cam tavan var. Gerçekten ferahlık katıyor. Ve airbagleri göstereyim sizlere. Airbagler de şurada.
Şurada. Burada tutamacı var. Ve kıyafet asabilirsiniz burada. Aynalar böyle göstereyim aynaları sizlere. Işıklandırmaları göstereyim. Aydınlatmalar. Ve yumuşak dokunuşlu. Çok ilginç. Güzel. Airbag'ler burada yazıyor. Krom kaplı iç kapı kolları var. Ve camlarda perde var. Onu size söyleyelim. Şöyle yapabiliyorsunuz. Şöyle. Heh, perdesi var. Gerçekten çok güzel. Ferahlık katıyor. Döşemesi harika. Burası böyle diş budak ağacı gibi. Hoparlörler var. Dediğim gibi lastikler çok güzel. Bagajı açalım. Hani bana yardımcı olacaktın abla? Neyse bagajı açıyoruz. Bagaj açılmıyor abla. Bagaj açılmıyor.
O kadar güç almıyor. beş yüz yetmiş litre bagaj hacmi var araba.
beş yüz yetmiş litre bagaj hacmi var. Arka koltuklar öne katlandığında yaklaşık bin dokuz yüz doksan litreye kadar çıkıyor. Hatta iki bin litreye kadar çıkıyor değil mi abla? iki bin litreye kadar çıkıyor. Buraya elektrikli skuterinizi koyabilirsiniz. Şuradan gösterelim. Elektrikli skuterinizi, ondan sonra minimum eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Gerçekten burası da. Hatta şöyle bir bineyim arabaya. Bel boşluğumu alayım. Diz ve baş mesafelerini gösterme zamanı. Bel boşluğumu aldım ve güzel bir diz mesafesi var. Baş mesafesine de bakacak olursak, evet, oho, beş karış girdi, hatta beş altı parmak giriyor. Gerçekten çok güzel. İnelim arabadan. Arka koltuktan. Video çekiyorum da YouTube'a koyacağım. Evet. Şöyle bir sürücü mahalline geçiyoruz. <laughs> Evet. X-Trail'i inceleyeceğiz. Ondan sonra da Qashqai'yi. Direksiyon tasarımı bu şekilde. Qashqai gibi. Burada ses sistemleri, Bluetooth kontrol, ondan sonra araç ayarları, minimum ayarları kontrol edebilirsiniz bu düğmelerden. on nokta yirmi beş inç multimedya ekranı var. Şuradan açılıyor. Gece kararmasın diye şuradan kapatabiliyorsunuz. Burada kanal ayarları var, kamera ayarları var. Ses açma kapama tuşu var. Ondan sonra burada klima açma kapama tuşları var. Havalandırma menfezleri burada. Dörtlü flaşörün yeri güzel. Bu arada ekran çok güzel. Gözümüzü yoldan ayırmadan kumanda edebiliriz. Start stop düğmesi de burada.
Kaç ileri bu acaba? Bir soralım bakalım. Herhalde sekiz ileri Xtronic şanzıman var. Evet evet Xtronic şanzıman. Burada P var. Ondan sonra böyle kumanda edebiliyorsunuz. Bir hanımefendiye soralım bakalım. Abla bu kaç ileri? Bunda kaç ileri şanzıman var? C V T şanzıman yok. Xtronic değil mi? Abla Xtronic değil mi? Xtronic. Ha. C V T şanzıman varmış. Ben Xtronic zannettim ama C V T şanzıman var. F C V T daha doğrusu. P böyle şey yapabiliyorsunuz. Kol dayamayı açalım. Burada soğutmalı torpido gözü var. Burada içi bayağı büyük. Buraya şeyinizi koyabilirsiniz, telefon. Ondan sonra minimum eşyalarınızı koyabilirsiniz. Sürüş modları var. Yokuş iniş destek sistemi var. Böyle çevrilebiliyor. Kar, kum, çamur falan. Böyle individual burada ayarlayabiliyorsunuz. Elektromekanik park freni, auto hold fonksiyonu, E V mod, yani sadece elektrikli modu kullanabilirsiniz. E-pedal var. Burada da bir şey yok zaten. Burada tip A, tip C girişleri var. Burada da on iki voltluk soket girişi var. Soğutma var bu arada. Ön koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtması var. Burada bilim, minimum ayarları, klima ayarlarını yapabilirsiniz. Ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, ondan sonra ön cam ısıtması, Reosta var onda. Yani ısıtma var, rezistans, rezistans var. Onları şey yapabiliyorsunuz. Sync var, sinkronizasyon, oto klima var. Air condition. Evet, far açma, kapama tuşları da bu şekilde arkadaşlar. Sıfır, oto, parklar, kısalar, sinyaller var. Otomatik uzun far asistanı var. Evet. Kapatılıp açılabilen ve yönlendirilen havalandırma kanalları var. Burada da sabit havalandırma kanalı var. Direksiyon yarı otonom sürüş sistemine sahip. Burada ön cam, ön çarpışma ikazı var. Buradan bagajı açabiliyorsunuz. Burada dimmer ayarı var şu Reosta'nın, hayalet ekranın. Burada koltuk hafızaları var. Dört cam elektrikli, aynalar elektrikli, aynalar aynı zamanda elektrikli olarak katlanabiliyor ama şurada katlanmıyor. Bir de motora bakalım. Motora bakalım. Motor kaputu açık zaten. Heh. Motor Nissan e-Power. Evet, çıtayı sabitlemek gerekiyor. Bir de hanımefendi, evet, Nissan Qashqai e-Power. Bu kaç litrelikti abla? Kaç litre? elli beş litre değil mi? Yani normal motor hacmi kaç litre?
bir beş iki yüz on üç beygir. bir beş iki yüz on üç beygir güç ve üç yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Düşük hız altı nokta iki. Orta hız beş nokta iki litre bölü yüz kilometre. Burada bütün böyle verileri görebilirsiniz. Bu arada da kart bu şekilde. dört W Drive, yani dört wheel drive, iki yüz on üç beygir e-Force, beş koltuklu Platinum Premium. Motor hacmi bin dört yüz doksan yedi cc, bir dört. Ee, şanzıman türü redüksiyon. Evet. Karbondioksit emisyonu değeri işte yüz yirmi altı yüz elli gram bölü kilometre. Evet. Qashqai e-Power ise bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi Qashqai e-Power'a geçiyoruz. X-Trail'in özelliklerini anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi Qashqai e-Power koltuğu göstereyim tekrar. Ön yolcu koltuğu, sürücü koltuğu elektrikli ayarlı. Burada bel desteği var, ısıtması falan her şeyi var. Koltuğun elektrikli ayarlı kumandasında şöyle. Arkadaşlar bu arada X-Trail'in de gaz fren pedallarını göstereyim. Ayak dinlendirme yeri gerçekten çok güzel, konforlu. Uzun yolculuklarda bayağı rahat ettiriyor. Bu arada altta da bir eşya gözü olduğunu belirtmeden geçmeyelim. Gerçekten çok konforlu bir eşya gözü. Bir de yan tarafta neler sunuluyor? Altta ona da bakalım. Şöyle bir aracı dışarıdan tekrar bir gösterelim. Burada yan tarafta da altta sağ tarafta bir şey yok. Sadece burada eşya gözü var dediğim gibi. Evet arkadaşlar, yeni Nissan Qashqai e-Power. Görüyorsunuz zaten V-Motion ızgarasını. Ön tampon bu şekilde, zaten Japon bakışlı. Ön park sensörleri, sis farları. Burada e-Power teknolojisi var. İbaresi de burada gösteriliyor. üç yüz altmış derece kamera yok bunda. Bu Skypack mi? Skypack mi? Skypack donanımlı bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim kapılı. Evet. Burada airbag'i açma kapama tuşu var. Burada cam elektrikli var. Merkezi kilit kumandası var. Elektrikli cam. Gerçekten çok güzel. Manuel ayarlı ön yolcu koltuğu ve sürücü koltuğu da dahil. Burada drive mode, sürüş modu var. Elektrikli modu ayarlayabileceğiniz kumandalar var. Elektromekanik park freni, auto hold fonksiyonu. Burada bütün klima ayarlarınızı şey yapabilirsiniz. Hatta bir arabaya binelim. Kapatılı, açılabilen yönlendirilen havalandırma kanalı ve sabit havalandırma kanalı var. Torpido gözüne bakalım. İçi bayağı geniş ama kadife kaplı değil.
Burada da kablosuz şarj platformu var. Buradan şey yapalım. Heh. Böyle daha iyi oldu. Burada klima kumandaları var. Gerçekten çok güzel. Kamera ayarları var. Telefon, menü, audio, kanal açma kapama, ondan sonra geri tuşu var. Burada scroll, radyo kanalı değiştirebileceğiniz kumanda birimi var. Volüm açma kapama tuşu var. Burada geceleyin sürüş yaparken gözlerinizi almasın ışık diye buradan kapatabiliyorsunuz. Bir ekranımızı açalım. Push diyorsunuz ama bir şey çıkmadı. Neden? Çünkü motor anahtarı şey değil. Bir de şurayı gösterelim. Araçtan iniyorum. Evet. Qashqai'nin e-Power teknolojisi. Binelim bakalım arabaya. Evet. Kataloglarımızı koyalım. Evet. Direksiyon bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten ele iyi oturuyor. Bayağı etli. Ondan sonra burada ses sistemi, bütün Bluetooth kumanda birimlerini ayarlayabileceğiniz dü- düğmeler falan var. Burada korna, gerçekten logo direksiyon göbeğine iyi yerleştirilmiş durumda. Burada da hız sabitleyici, sınırlayıcı kumandaları ve Bluetooth telefon ayarları var. Bakalım sıfır otoparklar kısalar. Gerçekten farlar çok güzel. Uzunları yakalım. Evet. Hatırlatıcı farları kapatın. Otomatik uzun far asistanı var burada. Ondan sonra burada analog gösterge var. Burada otonom sürüş asistanları var. Far yükseklik ayarı var. Dimmer ayarı var. Gerçekten çok güzel. Buradan şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Sis farlarını kapa sis farları var burada. Evet. Abla sis farları açık mı? Basıyorum basıyorum ama sis farları açık mı? Ha. Evet. Burada klima kumandaları var. Oto. Otomatik klima var çünkü burada. Dijital ekran var. Ondan sonra koltuk ısıtma soğutma yok. Fan hızı ayarlama tuşu var. Dörtlü flaşör gayet gayet güzel yerleştirilmiş. Bakınız. Çok güzel. Evet. Direksiyon dediğim gibi bayağı etli. Burada passenger airbag uyarısı var. Aynısı X-Trail e-Power'da da vardı. Burada işte cam tavanı açma kapama tuşu var. Burada S O S tuşu var. Aynısı X-Trail'de de var. Bir kaza durumunda otomatikman yüz on ikiyi arayan bir sistem. Burada da hiçbir şey yok. Siperliklere bakalım. Burada kart koyma yeri var. Evet. Aydınlatması var. Böyle ayna var. Aynısını burada da var. Ama halojen. Ve kart koyma yeri de dahil. Burada tutamacı var. Burada da hoparlör var. Burada Bluetooth hoparlör. Kataloglarımızı alıp iniyorum araçtan. Bir de halı paspas var. Qashqai yazıyor üzerinde.
Ön koltuk bel desteği ayarı elektrikli ama diğer ayarlar manuel ayarlı. Kapıyı kapatıyorum bu arada. dört cam elektrikli, aynalar elektrikli, aynalar elektrikli olarak katlanabiliyor. Katlanabiliyor ama ama katlanmıyor. Burada da evet, kapıyı açtık. Aynısı burada da var. Ayna yok. Cam elektrikli ama krom kaplı. Kapı güzel. Arabaya biniyorum. Bel boşluğumu aldım. Işığı da açtım bu arada önüm görüşü iyi sağlansın diye. Type-C ve Tip A girişi var. Havalandırma menfezleri bu şekilde. Burada da bel desteği ayarı manuel var ön yolcu koltuğunda. Bel boşluğumu aldım ve bu arada koltuk böyle nizami ayarda ve bel boşluğumu aldım ve güzel bir diz mesafesi var. Baş mesafesine de bakacak olursak bir dört beş parmak girdi. Gayet güzel baş mesafesi var. Bir de bagajı inceleyelim. Bir de bagajı inceleyelim arkadaşlar. Bagajı açamıyoruz. Heh, açabiliyoruz. Manuel bagaj var. Separasyonu bu şekilde arkadaşlar. Burada trafik yol yardım kiti var. Burada da bir separasyon var. Burada da eşya gözleri var. Burada da on iki voltluk soketler var. Burada bir şey yok. Burada buraya pandisotu, pandisotu koyabileceğiniz yer var. Ve sabitleme kancaları da yok ama file germeniz biraz şey yani düşük. Buraya file germemeniz biraz olası. Evet. Separasyonumuzu koyalım. Bagaj şuradan ve şuradan tutup böyle bu şekilde kapatabiliyorsunuz ve Nissan Qashqai yazısı ve logosu e-Power ibaresi de burada yer alıyor. Evet, arabadan anlatacaklarımız bu kadar. Şöyle arabanın lastiklerini de göstereyim size. Continental E-Contact, Eco Contact altı lastikleri var. iki yüz otuz beş elli R on dokuz inçlik, burada da aynısı var X-Trail'den. Evet, burada da Qashqai yazısını görebiliyoruz. Evet, bir de ön tarafı da tekrar böyle gösterelim. Evet, Qashqai ile anlatacaklarımız sizlere bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu arada ekranı göstermeyi unutmayalım. Ya ekranı gösterdim ama burada da Apple CarPlay ve Android Auto özelliği olduğunu da belirtmeden geçmeyelim yani. Onu size söylemeyi unuttum. Ekranı tekrar şöyle gösterelim. Göremeyenler görsünler. Böyle bir ekran. Gerçekten on nokta bir inç ekran var. Gerçekten iyi çalışıyor. Hatta sekiz inç de diyebiliriz yani.